Vajinismusun sebepleri orantısal olarak yüzde doksanı psikolojik kaygılara bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Ee, sadece yüzde onu organik veya anatomik e, nedenlere bağlı olduğunu söyleyebiliriz. E, bu organik nedenlerden e, oldukça kalın ve geniş kızlık zarının olması, e, vajinal e, septum dediğimiz perde olması, kör vajina, kör vajina, e, dar vajina dediğimiz bazı konjenital anomalilerin e, olması. Bunun dışında Bartholin kist, Bartholin apse, e, vulvar vestibülit sendromu, pelvik inflamatuar hastalıklar sayılabilir. E, vajinismusu teşkil eden e, büyük kısmının psikolojik olduğunu söyledik. E, bu psikolojik durumun e, toplumlara göre değişebiliyor. Batılı ülkelerde e, bunun daha çok e, geçmişte yaşanmış tecavüz gibi kötü e, hadiselerin e, olduğunu e, düşün, düşüne, düşünülüyor. E, bizim toplumda ise e, daha çok cinsellikle ilgili tabular, kültürel, ahlaki ve dini mesele, meseleler ön plana çıkmaktadır. Daha önce e, vajinismus tablosu olmayan hastalarda da vajinismus tablosu sekonder bir şekilde, buna da sekonder vajinismus diyoruz, e, gelişebiliyor ve e, bu e, sekonder vajinismus tablosu e, daha çok e, bilinç altında yerleşmeye neden olan e, kürtaj gibi, ölü doğumlar gibi, zor doğumlar gibi, e, hoyratça yapılmış bir jinekolojik muayene gibi e, bazı nedenler e, altta yatmaktadır.